Herkese merhaba arkadaşlar. Starship kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizlerde de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Adnan ve Ayça için Turan çiftinden yeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri hemen sizler için video halinde bir araya topladım. Çiftimize dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmaya da de devam edeceğim. Kanalımı izlemede kalın. Şimdilik ise bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere.